Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, biliyorsunuz çekiliş açıklanacak demiştik salı günü. Açıklandı da. Hatta e, şöyle bir şey söyleyeyim. Videonun herhangi bir yerine ben e, koyacağım. Zaten sardırtmayın abi. En fazla on dakikalık video yapıyorum. yirmi otuz dakikalık video yapmıyorum. Ve çekilişlerin daha fazlası gelmesini istiyorsanız, yani PlaySell'in bunu görebilmesi için yorumlarda çekilişler gelsin gibi şeyler yazabilirsiniz. E, şimdi ne yapacağız? Şimdi de biliyorsunuz haftalık bir birikimimiz var. Onu açacağız. Hesabı öncelikle bir erkek yapayım abi. Ya da erkek yapsak mı lan? Bilmiyorum, içimde kaldı ya. Öyle bir ukde var ki şu an. Öyle yapsam mı yapmasam mı da kaldı. Neyse önce e, şunu yapmak istiyorum abi. Şöyle geldim dilek havuzuna. Bir tur bundan basacağım. yirmilik gayet hoş, hiç fena değil. beş yüz elmas vereceğim. Bir tane de yirmi beşlik. Allah bereket versin. Hiç fena değil. Ee, güzel. Bilmiyorum yani o kadar da kötü değil bence. beş yüz verdi. Bu da bir yedi yüz falan, yok altı yüz verdi bu da. Şimdi ne yapacağız abi? Şöyle geliyorum. Bakın şöyle göstermek istiyorum hemen. Ee, nerede seviye çantası? Fırsat. Bak şurada büyülü bir şey var. Ama burada e, şöyle bir şey var arkadaşlar. üç K elması alıyorsunuz. Şöyle aldım. Bastım. Stabil değil deme işte ya. Aa, kırklık verdi. Ananı satayım, bu bende vardı lan sanki. İnşallah yoktur. Ha, yokmuş, tamam. otuzluk. Güzel. Hiç fena değil. otuzluk verdi bir tane de. bin beş yüz elmasımız kaldı. Yani bin beş yüz elmasla ne yapacağız derseniz. Şimdi şöyle bir şey var. Tak. Ee, ama ben onu yapmayı planlıyorum. O yüzden e, şimdilik bir durabilir bence. Bir onur basalım abi. Onur basacağım. Kaça gidecek onu merak ediyorum. Böyle bir heh, daha da basamıyoruz. Yükseltelim şöyle. Şunları da yükseltmeyi unutmayalım. Neredeyse elli altı K olduk. Ee, bineğe geleyim. Binekten hemen bir şeyler yapalım. Böyle internet arada gidiyor, sinir oluyorum vallahi ya. Şöyle bir şuraya bir üç yüz küsür basmak istiyorum abi. Oradan da bir neredeyse üç yüz bir şey geldi. O zaman elli elli kapay edelim şunları. Oradan kırk altı. Hadi bir elli daha bastım sana. kırk altı. Ee, bu arada binek değerimiz üç bin iki yüz oldu. Gayet hoş, güzel. Şuna bir tur basacağım. Geçti. altı yüz de oradan geldi. Bayağı iyi. Şimdi taşlara biraz oynamak istiyorum. Taşları biraz geliştireceğim abi. Ha bak böyle bukta kaldı bir de.
Böyle biraz e, taşlar vardı. Onları biliyorsunuz ben haftalık yapacağım için misalen taşlar kötü olsa da oynamıyorum. Bırakıyorum yani. Şöyle geldim. Ee, bloku kaldır. Şunu tak abi. Birleştire geldim. Neredeyse elli yedi K olduk. Şöyle basalım. Basabildiğimiz kadar. İki tane daha bastım. Bu arada kırk, e, otuz levelimiz düşük olduğu için taşları ekstra bir level atlatamıyoruz. Bilginiz olsun. En fazla altı level yapabiliyorum bu taşları. Bu yüzden neden taşların bu kadar düşük demeyin arkadaşlar. Şunu da değiştirelim. Yavaş yavaş hepsini altılayacağız zaten. yedi çıktıkta da yedileyeceğiz. Böyle böyle arttıracağız inşallah. Bu arada elli yedi K olduk. Ee, şöyle bir bakalım. Yok, daha fazla taş çıkmıyor. Tamam, burası yeterli. Ne girdim? Arıtmaya girdim. Öncelikle senden başlamamız lazım bence. Sihirli saldırı yirmi yedi. Zeka değiştir. Güç kritik geldi lan. Neyse. Bir değiştir. Evet, çekilişi açıklıyoruz şu an. Şöyle yapıştırdım. Ee, katıl kazanan sayısı iki. Yedek sayısı da iki olsun. Başlattım. Bu arada abone olmayanlara vermeyeceğim abi. Abone olmadan katılıyorum yazanlar vardı. Onlara vermeyeceğim. Tek yedeklere vuracak. Bilginiz olsun abi. Evet. Ananı avradını. <laughs> Çıkanlara bak. Neyse. Çekilişi kazananları zaten görüyorsunuz. Ee, Burak bayağıdır bize e, video yorum atıyordu. Bir de bizim <laughs> lan bizim arkadaş çıktı lan. Şimdi şey diyecekler, bu şey falan filan diyecekler. Şimdi kazananları zaten görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ee, daha fazla gelecek. Tek yapmanız gereken abone olmak abi. Abone olun. Ee, zaten çok fazla yapacağım. Katılabilirsiniz sürekli. Neyse. Videoya devam. Hmm, zeka, sihirli saldırı, sihirli defans, defans. Tamam, daha iyi gibi. Şöyle bir çıkartalım. elli yedi bin savaş gücündeyiz şu an. Arıtmaya yine girdim. Şöyle bir bastım. Bir kere daha bastım. Şöyle yok, öyle değil. Ee, sihirli saldırı yirmi üç bas, bas, bas. Bir kez daha, bir kez daha bas. Yok. Şimdi neleri kapatmam lazım ona bakmam lazım. O F P otuz, sihirli defans kapattım. Bas, bas. Şuna bir tur daha basabilirim sanki.
Neyse yeterli. Ama S G'miz düştü oğlum. <laughs> Artacağına düştü anasını satayım. Ya şansıma bir turda buna basmak istiyorum. Ulan şunu bedava dağıtıyorlar. Ben şeyle aldım anasını satayım. Ee, şöyle geleyim. Şimdi takastan e, direkt şunu mu alsam diye düşünüyordum. Şu kask ile şu benim hoşuma gittiler. Şu ikisi. Ama e, ne kadar alabiliriz onu bilmiyorum şu an. Elmasla alabileceğim yetmiş beş tane falan olması lazım diye biliyorum ben. Bir dakika şöyle bir yetmiş beş yapayım. Aldım. Bastım. yüz on yedi çıktı. Ama yüz kırk falan olması lazımdı da. Bir dakika. Öbür haftaya kaldı ya takas, bir şey olmaz. Öbür haftaya kalsın da. Şimdi seni alsam kaldı altmış. Bir on beş tane daha bulup seni de almam lazım. Şöyle geleyim. Moda birleştirden sizleri de bir birleştirelim artık. Şöyle şunu da birleştirdim. Tamam. Kıyafet, bunları artma basalım. Buradan elli geldi. Buradan yüz geldi. Maşallah. Güzel, gayet iyi. Böyle kapattım. Şimdilik e, başka neler kalmış basabileceğimiz, geliştirebileceğimiz başka bir şey var mı? Yok. elli yedi kaldık. S G'miz artıyor gayet iyi. Böyle bastım, mobil şeyden basalım. Tamam. Takas altmış. E, bugün bir tur daha yapsam yapacağım ya. Şu şeyi de alacağım. Şu e, değneği de alacağım. Değnek de güzel baya. Güzel set olur yani. Onun dışında başka bir şey var mı? Yok gibi. Yok. Neyse. Video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.